Dur babalarını getireyim ben sana biraz sonra.
Maşallah maşallah. Arap'ın güzelliğine bir bak dayı.
İşte geçen sattığımız Arap'la beyaz bunların kardeşi.
He, yana dönenler.
Hmm. Beyler evet, Abdurrahman amcanın oradayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Ey maşallah.
Şunların değil mi abi?
Abi şu Goku senin burada bir uçur Allah'ını seversen.
Bu gökü mü abi?
He, eğer yıkabilirsen helal olsun sana.
Hangi gök amca?
Şu dokuz takla abi.
Perçemli mi? Hay maşallah.
dokuz taklayla gidiyor. Daha genç bu kuş.
Kaç takla? Dokuz takla.
Ee, hep gökbenekli. He, dokuz takla verir. Bu dumanlı kirliyle gökbenekliğine çıkma bu kuş. Anası, atası, dedesi, ebesi öldü. O dişisi de öldü. Kendi tek kaldı zaten. Bozbenekliye vurdum. Bak o bozbenekli onun yavrusu zaten o. Tamam mı?
Şu.
He.
Hı hı.
Onu işte uçur. Hazır zaten o kuş. Kaldırdı mı noktada. Biraz
Şu geçen aldığımız Arap'la beyazın anne babası şu bozla Arap.
ha bak daha oradaki ikisi bak yan yana kafa kafaya vermiş.
Hı hı.
Domatesi bitiriyorlar. Pişt, pişt, pişt. <laughs> Amına koyayım ben domates bırakmadım ha şerefsiz.
<laughs> Şu Arap'la yanar dönerde geçenki aldığımız beyazla Arap'ın aynı kardeşleri mi abi?
Ha. Ha. Aynen öpöz kardeşi. Yanar döner dişi, Arap erkek. Zaten birini dişi birini erkek veriyorlar devamlı bunlar.
He.
Yanar döner dişi, Arap da erkek. O gün zaten Arap'ı kendin gördün.
He.
Ee, zaten o gün teke düştüydü hayvan.
O gün teke düştüydü evet abi.
Ha, ha. Bu da bak zaten Arap uçuyor. Bir iki gündür ben onu dolandırdım.
Uçumunu aldı.
Uçumunu aldı. Yanar döneri hiç kovalamadım. O da hatta bir düne şurayı bir dolandı geldi indi. Kovalama fırsatım olmuyor ki bu domateslerden uğraşmaktan.
Şimdi şu boz perçemli ne yapıyor Abdurrahim amca?
Abi do, do, boz perçemle üç dört üç dört yukarıda yapıştırıp gidiyor. O kafayı kaldırdı.
Yeni yeni başlıyor.
Heh.
Aleykümselam abi.
Ondan sonra e, şu kanatları kesik olan bak Gökün eşi boz benekli, o da hazır.
Hı hı. Hazır.
O da hazır. O bak e, boruyu patlatmış olan domatesi yiyen şerefsiz var ya.
Evet.
Heh. O da hazır. O yukarıda daha hazır derken yani yukarıda yapıştırıp gidiyor. Takla bol o şerefsizde. He, şu bak yeşil boncuklarda üçü kardeş zaten. O günkü işte gönderdiğin e, bozun kardeşler onlar.
Hı hı. Bu Almanya'ya gönderdiğim hazır seyredip aldığı.
Ha, anlar, ha, aynen. Onların öpüz kardeşleri bunlar.
Bu Almanya'ya gönderdim arkadaşlar.
Ha.
Müteahhit bir arkadaşımıza. Bozbenekli, yeşil boncuklu seyredip aldı buradan. O zaman çok da güzel para.
Ha.
Söyleyin parasını da bin euroya verdim o zaman.
Bak bu da şimdi e, şu zaten e, perçemli olan e, hazır.
Bir tane.
Yani hazır derken e, kalktığı zaman aldığı gibi gidiyor. Yani hazır yukarıda başladı. Yani aşağı almadı daha kuş da bir hafta fazla değil, bir haftaya kadar aşağı indirir bu. E, geri kalan da zaten öbür ikisini hiç uçurmadım. Öbür iki kendi bunun kardeşleri öpöz şu boz beneklinin kardeşi öbür ikisi de.
Hı hı.
Biri boz benekli, birisi boz dumanlı kirli bak onlar.
Evet.
Ya üçü de kardeş onların. Arap'la da yanar döner kardeş.
Maşallah abi.
Şu e, boz benekli de öbür boz beneklinin yavrusu zaten. Anasını işte e, kaşınıyor bak taşın üstündeki.
Evet.
Heh. O.
Bu işte hepsi bu.
Maşallah abim. Güle güle beslesinler.
Ya hazırda kuş isteyen de olursa ha bak.
Evet akşam
Şu kanatlarını kestim bak şu boz benekliyle bozkirli ikisi hazır.
zaten ben buradayım abi. Hı hı.
üç saat garantisi var. Bak üç gün önce kestim kanatlarını. Bak kokundan da kestim. Yıkılmaya bak.
Keşke üç gün önce gelseydim.
Şundan o.
Bunların şimdiki yavrusu ne? Arap dişiyle bozun şimdiki yavrusu?
Arap he, birisi şey e, yanar döner, birisi beyaz.
A beyaz değil mi abi?
Onlar da gel on beş yirmi gün sonra bir ay sonra onları da vereyim gel. Hazır.
Ee,
Yani hazır derken yani on beş yirmi gün sonra yeme vururlar.
beyler bu Arap'la yanar döner de geçen aldığımız sattığımız Arap'la beyazın birebir öz kardeşleri. Anne baba bozla şey. Evet akşam bunları gene dokuz buçukta canlı yayına çıkartacağım.
Şu boz benekli, he, bozundan bozkirli bak ikisi kardeş.
İkisi makas olan değil mi dişi?
Abi yok öyle ne. Bak daha yeni yavru bir hafta oldu. Üç gün önce kestim. Yani bir hafta oldu ama altı taklayla gidiyor şimdi. Ama hani
Gökbenekliği kendin uçur diyor ne abi?
gelişiyor. Ama hep yere iniyor. Çatı bilmiyor. He? Gökbenekli mi?
He.
Abi dokuz garantisi var. Uçurabilene helal olsun. Bak senin oran müsait.
Yavruları yavruları alıyoruz abi. Arap'la yanar döner yavruyu aldık.
Heh.
Şimdi öbür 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 bebelerini çıkarsana abi görsünler şurada beyazla yanar döner.
Basma orayı. Bir dakika. Dur. Dur, dur, dur.
Arap aldık. Uçumunu aldı Arap. Arap'la yanar döneri aldık. Şimdi bunun kardeşlerini de on beş yirmi gün sonra alacağız Allah izin verirse.
Şu tarafa geç de. Gel. Şunlar çok ürkek şimdi şerefsiz.
Gitmez yok. Bir yere gitmez o.
Yok gideceğinden de gitmez de ürkek diyorum yani.
Bak Gökbenekli'yi diyor verme kimseye diyor. Sen uçur diyor.
He.
Gökbenekli'yle eşi bozu verme diyor. Beyler bakın bu boz perçemin yavrusunu Abdurrahim amcası şahit.
Bak biri beyaz, birisi de işte yanar döner gene. Heh.
Yok kaldırmayız ya.
Şimdiki yavrular da bu bak.
Şimdiki bir yavru da bu.
Heh. Bunlar da on beş yirmi gün sonra hazır bak.
Bakın beyler Abdurrahim amca burada yalan da konuşmaz. Şey de konuşmaz. Parayla pulla da işi yok. Allah var. Vallahi gene canını acıtarak aldım. Bak şu boz perçemlerinin, yeşil boncukların kardeşini Almanya'ya bin euroya sattım abi. Seyrettirip bin euroya sattım. Abdurrahim amca şahittir. Bak müteahhite verdim. Hatta adını da söylemek istemiyorum. Yani ayıp olur şimdi.
Söyleme ayıp olur şimdi.
Seyrettirip bin euroya verdim abi. Bak şu boz beneklilerin, yeşil boncukların kardeşini bin euroya sattım. Seyrettirip sattım.
Bak, o üçü de kardeş bak.
Yani.
Şu boz benekli, şu boz benekli, şu boz dumanlı kirli.
Evet.
Üçü kardeş onların.
Üçü kardeş. Üçünde de yeşil boncuk var değil mi abi? Karıştırmayayım akşam.
Şu oyun sökmüş olan da yok.
Ha, o sökmüş olan da yok.
Ha.
Tamam, onu karıştırmam.
Ha, zaten belli renkleri.
Hı hı.
Üçü, ikisinde var. O oyun sökmüş olan da yok. Boncuk yok onda.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Evet. Bunlar akşam canlı yayına çıkacak. Kaçırmayın. Bakın gökbenekleri de burada ilk geldiğimde belki hatırlarsınız. Gökbenekler, o gökbenekli erkek ne yapar şimdi? Bir çıkarsın Abdurrahim amca o gökbenekli erkeği. Eşiyle beraber sana zahmet.
Şöyle diyeyim bak, o kuş çok seri, sesli soluklu dokuz taklası var. dokuz taklayla gider o.
Kuş genç kuş arkadaşlar.
Hala makasta bak bu kuş. Hala makasta duruyor.
Bu kuş genç kuş beyler. Yani
Genç daha bu kuş. İstediği adam da uçurabilir yani.
isteyen de uçursun diye abi. dokuz takla, on takla.
Evet.
Çok uzun mesafeli oynayan bir erkek. Haberiniz olsun. Eşi hangisiydi onun abi? Eşini de ver.
Bak bu da, bu da onun eşi. Hazır.
Bu da hazır.
Hazır.
Ay maşallah maşallah.
Bak bu da bu da onun yavrusu işte.
Beyler yavrusu bu da ama şey e, boruyu patlatmış, tüyü uçurmuş. Kanat elleme falan yok.
Kanat elleme yok. Ha, benim kuşlarımda hiçbirinde kanat elleme yok.
He, boruyu patlatmış yani bu bu kuşlardan.
Tüydeydi, ince tüydeydi. İşte çok sert, iyi başladı. Ee, iyi de geziyor. Ama işte boruyu patlatmış o gün.
Evet. Beyler dokuz buçukta YouTube'dayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın inşallah. Allah'a emanet olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüşürüz inşallah.
Dur, kötü getireyim.